Veryansın T V'nin bağımsız gazetecilik yapabilmesi, veryansın T V nokta com aboneleri, Kreosus, Patreon ve YouTube destekçilerimiz sayesinde mümkün oluyor. Tüm katılımcılarımıza teşekkür ederiz. Daha fazlasını yapabilmemiz için siz de destekçilerimiz arasına katılabilirsiniz.
altı Temmuz iki bin yirmi iki tarihli Nihat Genç'in köşe yazısı. Sedat Peker, Mehmet Cengiz. bir. Kayyımları dokunulmaz kılan bir yasa çıkarıldı. Şöyle, kayyım atandığınız şirketleri eşe dosta yağmalatıyorsunuz ve sizden hesap hukuk sorulmayacak. Tarihlerde eşine rastlanmayan bu orman kanunu neden çıkarıldı? Muhtemelen on beş Temmuz darbe sonrası ele geçirilen FETÖ örgütüne ait şirketler talan edilmiş ve bu yağma talandan sorumlu kayyımlar koruma altına alınıyor. Orman yasası ya da hani savaşın belli aşamasında padişah askerlerine yağma hakkı veriyor. Bu yasa an itibariyle deniz hukukunda var. Denizde bulduğun kimliksiz, sahipsiz eşyaları alma hakkınız vardır. Şöyle, denizler ortasında sahipsiz, kimliksiz malları kim görürse alabiliyor. Bu şu demek, kamuya ait malların tayin edilen kayyımın keyfine, nüfuzuna geçirilmesi tarihlerde devlet olabilmiş hiçbir toplumda hukukta yok. iki. Binali Yıldırım, bir festivalde şarkıcı sahneye geç çıkınca mikrofonu eline aldı ve bu kısa arada size bir türkü söyleyip sizi eğlendireceğim deyip bir türkü söyledi. Türkü de Erzincan'a girdim ne güzel bağlar. Sayın Binali, Erzincan'da sayenizde bağ mı kaldı? Türküyü güncelleştirin. Erzincan'a girdim külçe külçe altınlar ya da Erzincan'a girdim siyanür havuzları. Sayın Binali, şirin şakacı algılarla İliç'teki faciayı aklınca örtmeye çalışıyor. Erzincan'ın dağını taşını Amerikalı şirkete yağma diye vermişler. Milyonlarca ton siyanür Fırat'ın sularına karışıyor. Bir çevre kıyameti yaşanıyor. Fırat kıyısından su içen koyunların hayatı bile tehlikede. Ve kalkmış siyanür felaketini bir türküyle savuşturmaya çalışıyor. üç. Kuzey Kore liderinin füzeleri bile Sedat Peker'in tweetleri yanında zayıf kalır. Sedat Peker bir zamanlar kanki olduğu Mehmet Cengiz'i ifşa etti. Sedat Peker hapisteyken Mehmet Cengiz'in Mesut Yılmaz'ın kumar oynarken görüntüleri karşılığında kendisine beş milyon dolar verip üstelik hapisten çıkarttığını söyledi. Daha neler neler. Siyaset teorisi doğru söylüyor. İktidarlar değişir ama mafya, gladio, müteahhit üçgeni değişmez. Mafya, gladio, müteahhit her dönem borusunu öttürüyor. Kimi güya demokrat, kimi güya liberal, kimi güya İslamcı, kimi güya sağcı muhafazakar değişmiyor. Hepsinin üstünde değişmez mutlak güç. Mafya, gladio, müteahhit. dört.
Temiz Eller operasyonunu çokça duymuşsunuzdur. Bağımsız savcılar harekete geçer ve imtiyazlı, dokunulmaz demeden herkesi yargı karşısına çıkarır. İtalya'da ve Amerika'da ve nice ülkede Temiz Eller soruşturması yürüten savcıların arayıp da bulamadığı Sedat Peker gibi olup biteni korkusuzca, cesurca ifşa edecek birini bulabilmek. Yüzlerce dosyanın kapanmasına da sebep, içeriden kimsenin korkudan konuşmaya yanaşmamasıdır. Ama işte Türkiye için büyük bir fırsat. Sedat Peker'in açıklamaları Allah'ın bir lütfu. Savcılar için bulunmaz bir nimet. Hukukun harekete geçebilmesi için mucizevi bir şans. Ama değil. Savcısı, hukuku, hakimi, meclisi olup biten karşısında yılan hayatı yaşıyor, taşların altında karanlık deliklerinde saklanıyor. Haşmetlimiz, padişahımız, İçişleri Bakanımız, hakimlerimiz suskun. Diyanetimiz, mübarek şeyh ve tarikatlarımız suskun. Yüzlerce medya, yazar suskun. Sanki hepsi memleketi inleri haline getirmiş, yasasız, kanunsuz jungle'da yaşıyorlar. Sedat Peker fırtınası geçsin, birkaç gün sonra ellerine mikrofon alıp vatan millet deyip asmaya, kesmeye, din, iman, B K demeye kaldıkları yerden devam edecek kadar da yüzsüz, kimliksiz, Allahsız, imansız, hukuksuz, şekilsiz adamlar. Devleti, hakimleri, hukuku gasp etmişler. Ve bu devran hep böyle gidecek. Yedikleri, içtikleri, pislikleri yanlarına kalacakmış gibi fare beyni taşıyorlar. Bakın şu Mehmet Cengiz'in suratına neye benziyor? Sarayın fareleri. beş. Mafya hesaplaşmasının raconu, hukuku hiç yoktur. Ve hiçbir imha ve kanlı savaşa benzemez. İşte Kolombiya ve Meksika. Rakip mafyalar birbirlerini acımasızca öldürmekle kalmıyor, akıl almaz işkenceler, katlettikleri rakiplerinin penisini kesip ağzına ya da anüsüne sokup bir de fotoğrafını çekip rakipleri aşağılayıp birbirlerine üstünlük kurmaya çalışıyorlar. Hukukun, insanlığın olmadığı topraklarda bu işkenceler ve katliamlar artık herkese normal mi geliyor? Yürüyün icazet almış hafızlar. Köprüler, ihaleler, ormanlar sizi bekliyor. Yürüyün beyinleri körelmiş hafızlar. Sedat Peker, namı diğer milletin mına koyacağını söyleyen Mehmet Cengiz'i, insan içine çıkarılmayacak aşağılamanın tarifsiz rezilliğin içine soktu. Yürüyün saraydan icazet almış müteahhitler. Düne kadar hukuka güveniyorduk. Hakimlerden umudumuz kesilince millet olarak işimiz Allah'a kaldı diyorduk. Görünen o ki hukuksuz ve Allahsızların işi artık Sedat Peker'in insafına ve raconuna kaldı. altı.
Google'a girin ve İmamoğlu'nun Mehmet Cengiz'i Mekke'den dönen dedesi gibi nasıl alayla valayla karşıladığını görün. Ve yirmi iki Şubat tarihli Mehmet Cengiz'in Sözcü, Cumhuriyet vesaire verdiği reklamları görün. Ve Mehmet Cengiz'in alttan alta Kılıçdaroğlu ile irtibat içinde olduğu haberlerini okuyun. Ve muhalefete sorun. Erken seçim için mecliste vekillerin istifası yeterli. Acımasız gerçek, altılı masası da, muhalefeti de, İyi Partisi de, iktidarlar değişse de hiç değişmeyen derin güçlerle, mafya, gladyo, müteahhitlerle işleri tıkırında. Bunun adı siyaset ve hukuk. Paralize olmuş felç. Siyaset ve hukukun eli ayağı tutmuyor. Geçtim sorgulamayı, Sedat Peker'in tweetleri dahi konuşacak vekil bulamıyoruz. yedi. Aslında hukukun yaşadığı bu ağır hastalık ülkemiz için büyük bir fırsat. Kurulu düzenin sağcısı solcusu, İslamcısı liberali fark etmiyor. Devlet bütün kurumlarıyla çürümüş durumda. Ne hırsızları yakalayabiliyorsun, ne faili meçhulleri bulabiliyorsun, ne kara paranın, ne narko siyasetin üstüne gidebiliyorsun, ne vahşi hukuksuz altın şirketlerini sorgulayabiliyorsun. Hastalık çok ateşli ve ölümcül durumda değil. Hasta çoktan öldü ve çürümenin ağır kokusu her yere sinmiş. Çürümenin ağır kokusu iktidarı, muhalefeti, dini, diyaneti vesaire her yanı sarmış. Ve ortalıkta bağımsız hukuka, milli egemenliğe inanmış tek kişi kalmamış. Olmalı ki raconu artık Sedat Peker kesiyor. Ve ortalıkta aydınlatıcı, rahatlatıcı, güven verici konuşan iktidarı, muhalefeti tek kişi yok. Ve devlete, millete sahip çıkan yok. Bir bardak su veren, koluna bir serum bağlayana yok. Tam da İslamcı siyasete yakışan bir son. Daha çok çürüyecek, daha çok rezil olacak, daha çok eziyet, işkence çekecek, daha çok insanlıktan çıkacak, daha çok kıvranacak, çaresiz hale gelecek ve gün gelecek imdadınızı kimseler ciddiye alıp duymayacak. Bu ne büyük felaket. Tam da memleket düşmanlarının, FETÖ'nün, P K K'nın vesaire arzuladığı bir kıvama geldiniz. Ve efsane siyasetiniz Allah, din, kitap, diyanetiniz sayesinde tarihin çöplüğüne ve bir ölü gibi kimsesizler mezarlığına attığınız hukuk ve cumhuriyet. Kemikleri kırılmış, organları kesilip çıkartılmış cumhuriyet. Beş kuruşuna kadar soyulmuş cumhuriyet.
Bir deri bir kemik kalmış, yüzü benzi sapsarı verdiği İstiklal Harbi'ne kurduğu devlete pişman olmuş Cumhuriyet. Döveriz, tanımayız, dışlarız diye üstüne tepinip aşağılayarak zafer naraları attığınız Cumhuriyet. Zerre şüpheniz olmasın. Zindanlarınız Mithat Paşaları, Namık Kemalleri boğmaya yetmedi. Bağımsızlık aşkı mutlaka kendi öz evlatlarını, öz iradesini, halk iradesini, milli egemenliğini, hukukunu, kuşkunuz olmasın, bu iblislerin kulağından tutup gizlendiği karanlıktan mahkeme önüne çıkartacak. Cennet vatanı cehenneme çevirenleri hak ettikleri tarihlerin görmediği en ağır şekilde cezalandıracak. Korkma, sönmez bu şafaklarda diye başladık insan olmaya ey Cumhuriyet. Işığın ve egemenliğinle büyüdük. Korkma ey Cumhuriyet. Çok kızgın ve muazzam bir hesaplaşma vatanseverlerini bekliyor. Asla susmayacağız.